Pişmemiş patlıcanı yemesini zor oluyor. Bu sene üçüncü yaptı. Ama çok teşekkür ederiz ve ellerine sağlık.
Ben çok teşekkür ederim. Ben çok teşekkür ederim. Çok afiyet olsun tekrardan. Arkadaşlara da başarılar diliyorum.
Yolun açık olsun.
Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler.
Bu akşam vermiş olduğumuz yemeği daha başarılı yaparak MasterChef Türkiye final turuna bizimle gelen yarışmacı, bu gecenin kazanan yarışmacısı Sercan.
Tebrik ederim.
Tebrik ederim. Eline sağlık.
Berk'cim ellerine sağlık. Aslında yaptığı yemeği lezzeti güzeldi. Senin de kabak biraz deri kaldı ama kabul edebilir. Şimdi ratatouille aslında bir sebze türlü. Okey. Ve normalde aslında her sebze türlü gibi normal bir şekilde kesilir, tencere koyulur, üstünde kapatılır, pişirilir yani. Aslında size bu versiyonu vermek yani bu sinematografik versiyonu vermekte bu sizden tamamen o işçilik görmek istediğimiz için ki bu kısa süreç içinde sizi zorlansın. Ve tamamen senin tabağı bu büyük eksikliktir. Zaten oyundan başlamadan ben size ki bu dizilişi bir kriter olacak da belirledi. Ama son saniye kadar savaştı. Yetenekli birisi. İki geldi. Ellerine ve emeğinize sağlık.
Kısmet buymuş. Yani yolum burada sona eriyor. Ama ilk ve son değil. Tekrar seneye denerim. Umarım sizlere tekrardan yemek yapma şerefine layık olurum. Teşekkür ederim tekrardan.
Seni bekleriz.
Başarılar.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim şefim.
İyi çalışıyorsun ama elin çok iyi ha.
Teşekkür ederim şefim.
Doğramalar falan güzel.
Teşekkür ederim şefim. Şefim, görüşmek üzere.
Sercan, ellerine sağlık. Şimdi senin tabaktaki sebze kabak biraz daha deri kaldı.
Teşekkür ederim.
Ama patlıcan özellikle senin ön pişirme yapmakta gerçekten patlıcan pişmişiydi, hiçbir problem yoktur. Alttaki sos da gayet güzel ve lezzetli. Bu seni zaten birinci yapıyor. Ellerine ve emeğinize sağlık.
Biraz sos fazla olabilir.
Daha çok sos koyabilirdim.
Evet. Daha sos koyabilirdin yani.
Şefim, burada size yemek yapmak, burada karşınızda olmak çok güzel bir şey.
Buraya ilk geldiğim gün de demiştim, ben buraya daha fazla öğrenmeye geldim. Daha fazla kendimi geliştirmeye geldim ve bunu adım adım yapacağım. Bu sefer de unutmayacağım bir şey ratatouille'da daha fazla sos olması oldu. Bunların hepsini aklıma kazıyorum. Bir daha buralarda sektemem. Burada umarım yolum çok uzun olur. Çünkü öğrenecek çok şeyim var. Mutfak çok büyük bir deniz. Ben işte küçük bir balığım. Çok teşekkür ederim.
Başarılar dileriz.
Yani kimseye rakip tanımıyorum. <laughs> Kesinlikle tanımıyorum.
Üçümüz de yetenekliyiz bence ya.
İkisini de çok sevdim. Hani yarışmak gerçekten istemezdim.
Kendi morali bozulmasın diye bizle tanışmak istememiş.
Rakiplerini tanırsan vicdan azabı çekersin. Ben tanımıyorum ki umurumda olmasın.
Dükkanı sıraya dizdim artık. Herkesi tadım testine sokuyordum. Ona göre çalıştım geldim.
Bugün bir tık daha başarılı olan kazanır umarım.
O sen olabilir misin?
Olabilirim. Hazırlanıp geldim.
Her yemeğin bir matematiği var. Mantık yürütünce bence herkes her şeyi yapabilir.
MasterChef'in düğüm noktasındasınız. MasterChef'in en zor etabı.
Kaldırın.
Bakalım bu üç başarılı yarışmacıdan bizimle beraber kim yola devam edecek? Hazır mısın MasterChef'te yarışmaya?
Hazır olmasam burada olmazdım şef.
Künefe çevirişinden belli zaten.
Hızlandırman gerekiyor, hadi.
Evet.
Rezil etmeyeceğim sizi şef bugün.
Hız, disiplin, lezzet. Bunların hepsi burada var. Bunları yapan kazanır.
Anne yapar mı?
Efsane yapar. Babam da çok iyi yapar. Bizim evde hepimiz yaparız şefim. Kız kardeşim dahil.
Arkadaş rakip edinmeye değil, MasterChef olmaya geldim.
Mehmet Şef pek yardımcı olmadı değil mi size?
Yok şefim ya.
Hiç yardımcı olmuyor.
Hiç sıfır. Hep azarladı.
Ne?
<laughs> Azarladı şefim.
Kılçıksız bir şekilde geçeceğimi düşünüyorum bu düelloyu.
Abi MasterChef'e gelen bir yufka açacak, bir hamur açacak. Bana bak. Bu tarafa gel. MasterChef Türkiye amacına ulaşmıştır. Sizlerle gurur duyuyorum evlatlarım.
Grande ya.
Grandeni tilla almış.
Sanki biraz kararsızsın yani. Bilmiyorsan sor. Bak şeflik yapma, ben sana söyleyeyim eminim. Baksana.
Şefim Şefim ne oldu ya?
Evet. Bir şey estağfurullah.
Açık aramana gerek yok, çıkaracaklar. Rahatladım ya. Kaç yıldan sonra her şey istediğimiz gibi oldu. Bu mutluluk bize yeter.
Patlıcanların ilk etabını kestiremedim şu anda. Hayır şefim dur.
3, 2, 1 süre başladı.
En az 7 adet unutmayın. Ama daha fazla da yaparsanız hiçbir şey demeyiz.
Aslı sen bir saatte yapmışsın bunu zaten.
Şefim yaptı.
Acaba kaç tane yaptı bir saatte?
Ha? Ne, bir tane yapacak hali yok.
Kaç tane yaptın?
Şef bir tepside ortalama bir 15-20 tane topçuk çıkarabilirim.
Tamam burada yaparsın 15 tane.
Aynen.
Kızlar fırına çık ama herkese hemen fırın ayarları bence yapsın.
Ebru, sen birazcık yüzün asıldı.
Asık değil şefim.
Ha, yapmadın mı daha önce hiç?
Yaptım ama bir kere yaptım şefim.
Pateşu yapmayı biliyor musun?
Yani hamurunu yani...
Tutmayı biliyorsun.
Evet.
E tamam, hemen hamurunu tutacağım.
Tamam şefim.
Hamurunu tuttuğuma bir sıkıntı olmaz.
Evet şef.
Hamurunu tuttuktan sonra gerisi bir süreç yani.
Evet arkadaşlar, bu arada süreyi çok iyi değerlendirmemiz lazım ama görüyorum ki tencereler ocağa atılmış. Herkes konuya hakim. Öyle görünüyor. Şu anda başlangıç seviyesi için herkes ne yapacağını biliyor. İlk aldığımız intiba o. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor şefim.
Karşına çıktı mı buraya çalışırken bu ürünler?
Yani şef tatlı beklemiyordum açıkçası.
Öyle mi?
Evet.
Hani dedik ya biz bu turlara çalışırken keşke bunlar çıksa. Bunlara çalışsanız.
Şefim ben şu an böyle duygusal olarak çok değişik bir şey yaşıyorum içimden ya.
Ne oldu?
Neden ki ne?
Ben profiterolü bir gerçekten hem çok seviyorum hem de arkadaşım çok uzun zamandır da tatlıyı çok düşkün bir arkadaşım var. Çok uzun zamandır da <laughs> Evet.
Erkek arkadaşımı düşün.
Çok uzun zamandır da istiyordu.
Yapmadın çocuğa.
Hem ya estağfurullah da şey oldum yani hani hiç yarışmada çıkabileceğini düşünerek değil de bir kere daha hatırlayayım istedim. Çok garip hissediyorum şu an yani.
Bırakma o çocuğu, bak sana iyi geliyor.
Ay, <laughs> değil mi?
O çocuk sana iyi geliyor bebeğim.
Somer şefim bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Şef, hatırladığım kadarıyla yumurta hepsini bir bunun içinde sıcak bir şekilde yani açıyorduk.
Pateşi hamuru ya. Önce hamurunu yapıyorsun, sonra o hamuru biraz daha yumuşatıyorsun sıcak sütle. Bizden bile önce sordukları bir soru bu. Profiterol biliyor musun? Pateşi hamuru biliyor musun? Yani burada pateşi hamurunu öğrendiğin zaman, ki buraya gelmeden öğrenmeniz lazım. Profiterolü yaparsın. Ekleri yaparsın. Churros'u yaparsın. Yakın tulumbayı yaparsın. Paris Brest'i yaparsın. Bu tatlı ve içinde süt de olan bir hamurdur. Ve ısıtarak yapılır.
Tamam mıyız?
Tamam.
Ebru.
Tamam şef.
Çıksın tabak.
Çıkıyor şef.
Kaç tane koydun?
7 tane şef.
Sos hazır mı?
Hazır şef.
Sosları bizim yanımızda dökün şöyle. Bir görelim.
Ama şeyde olsun tabii, biliyorsunuz sos her zaman için.
Sos gel, bunu da getirme.
Okey. Tamam şef.
Sos şeyinde olsun.
Bunu da getirirsen iptal olur sos.
Tamam şef.
Vallahi helal olsun. Çıkardınız yani. Ana kadroya girmeden.
Bence bravo. Daha ana kadroya girmeden 3 profiterol gelse ben alkışlarım.
Bravo tabii abi. 3 profiterol çıktı. Ve hiç böyle saat gibi gittiler. Bir dakika.
Seni görünce benim hep güler yüzüm oh. İnanma bebeğim ona buna, sen takıl bana güzel hava oh.
Oh, very delicious. Bebeğim. Very delicious. Çok lezzetli demek bebeğim.
Dimes Cool Lime Mix.
Göründüğünden daha fazlası.
Bitirdiyseniz toplayın yavaş yavaş. Maşallah maşallah.
İnşallah, inşallah.
30 saniye.
Yine de çıkarttım şefim.
Bence zaten burada önemli olan konulardan biri de bu.
10, 9, 8, 7, 6,
5, 4, 3, 2, 1. Evet, profiterol hassas bir ürün arkadaşlar.
Evet.
Gizem, Gel senden başlayalım.
Çok da beklemek istemiyoruz.
Of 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 of. Vay. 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 Oo şefim bu güzel bir fikir ha. Bana da ver ha.
Buyurun, buyurun.
Tamam.
Tamam mı? Buyurun.
Hadi abi 3, 2, 1, hücum.
Sütlü çikolatayla mı yaptın sos?
Evet.
Bitter hiç kullanmadım.
Kullanmadım.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.